Sevgili seyirciler, Detay TV ekranlarından seslenmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir anket yapıldı. Bu anket Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları ve Ekrem Yüce ile ilgiliydi. Ekrem Yüce özellikle ilçelerde başarılı bulundu. Biz de bu gelişmeleri takip ediyoruz. Özellikle Ekrem Yüce Sakarya'yı 3 açıdan değerlendiriyor. 3 önemli konu üzerinde duruyor. Bunlardan bir tanesi Sakarya'yı efendime söyleyeyim bir tarım havzası haline getirmek. Çünkü Türkiye'nin en zengin, en bereketli ve verimli topraklarının buralarda olduğunu Ekrem Bey de biz de Sakarya'da yaşayanlar da biliyoruz. Bir ikincisi ne? Yine Türkiye'nin en önemli turizm potansiyeline sahip bu bölge. Ekrem Bey de bunu bilmiş, görmüş olacak ki bu konuda da ciddi adımları var, ciddi planı programı var, ciddi projeleri var. Bir üçüncüsü ne? Sakarya'nın gerçekten çok önemli sanayi bölgeleri var. İşte bu sanayi bölgelerini daha zenginleştirmek, daha geliştirmek ve sanayi bölgelerine Türkiye'nin en önemli, en etkin yatırımcılarını çekmek. Ekrem Yüce'nin bütün çalışmaları bu eksende ki biz de buna yürekten katılıyoruz, bu gelişmeleri takip ediyoruz. Ekrem Yüce'yi bunun üzerinden de tebrik ediyoruz. Yine Ekrem Yüce'nin bir artısı da Sakarya'nın kangren olmuş yarasıydı SSK kavşağı. Bununla ilgili de ciddi bir adım attı. Bu da tamam, ancak bu adım atılırken bu projenin genç bir gruba verildiği, partiye yakın genç bir grubun bu projeyi üstlendiği ve projede ciddi sıkıntıların olduğu söyleniyor. İşte boyla ilgili bir takım problemlerin yaşadığı biliniyor, görülüyor. Ben de o bölgede oturduğum için bunu her fırsatta bindiğim dolmuşta bana soruyorlar. Efendime söyleyeyim, bu sorun nasıl çözülecek deniyor. Ben de şöyle bir araştırma yaptım. Proje bir defa birkaç defa el değiştirmiş. Bu her el değiştirmede ciddi paraların harcandığı söyleniyor. Biz Ekrem Yüce'nin artılarını söylerken tabii projelerle ilgili eksileri de söylemek durumundayım. Ben toplumun içine çıkıyorum ve bu bana her fırsatta bu yorumları yaptığım için söyleniyor. Yani birkaç el değiştirme sonucu ciddi paraların harcandığı, projenin çok sağlıklı yürümediği, sonra işte bu projenin az önce söylediğim gibi AK Parti'ye yakın genç bir ekip tarafından üstlendiği, bu nedenden dolayı ciddi sıkıntıların yaşandığı, boyla ilgili sorunun bir türlü aşılamadığı, yeri oyarak, eşerek ya da kazarak aşılmak istendiği, bu da bu projenin fıtratına çok aykırı olduğu falan söyleniyor. Tabii bunlar zaman içerisinde nasıl çözülecek, nasıl hal alacak bilmiyoruz. Ama bildiğimiz şey Ekrem Yüce'nin gerek ilçelerdeki sorunların çözümü, gerek Sakarya'yı hem tarım havzası hem turizm potansiyeli ve sanayiler açısından değerlendirmesi, hem bu kangren olmuş yaraya parmak basıp adımlar atmasını iyi karşılıyoruz, başarılı buluyoruz, tebrik ediyoruz. Ancak bu projenin de soru işaretleriyle dolu olduğunu bildirmek durumundayız.